Evet sevgili arkadaşlar, şu anda inşaatımıza beton dökeceğiz. Pompa kurulumunu bize Mustafa arkadaşımız gösterecek. Mustafa abi, şimdi bundaki e, teknik dikkat etmemiz gereken nedir pompa kurarken?
Şu ayakları çok sağlam zemine vurmamız lazım.
Evet, bu ayaklar sağlam zemine basması.
Mesafeli, açılma mesafesi var. Bunu mümkün mertebe uzatmamız lazım.
Evet.
Gerisi çok da önemli değil. İşi görür.
Terazisini almamız gerekiyor mu?
Tabii tabii düz, düz seviyeleri bulmamız lazım.
Tamam. Hadi uygulamalı olarak bize sen şimdi bunu bizi göster.
Sen takip et beni.
Tamam. Evet. Evet, ön ayağımız açıldı. Bu tamam. Bu altına koyduğumuz plastikler ne işe yarıyor Mustafa abi?
Bunun sayesinde ayaklar batmaz.
Evet, ayaklarımız batmaması için ayağın altına kalın plastikler koyuyoruz. Yaklaşık altı santim kalınlığında. Evet, arka ayak açılıyor.
Buranın vibratörü var mı bakın.
Abi enerji o. Bu mu? Enerji o. Buna mı basıyor? Basıyor. Evet arkadaşlar, burası batmış durumda. Göster arkadaşlara. Gel böyle. Bunun debriyajı hangisi?
İyi.
Bunun altına sakız koyalım.
Öyle plastik üzerine koy.
Yeterli mi? Öbür taraf batmış.
Bak dur.
Ha bu taşı koyalım altına.
Yok, bura batsın bak. Bunun batması
İyi mi?
Buraya el freni yaptım.
He, kaymasın diye. Ama belki fazla batar.
Yok. Alın yukarı.
Oynama sen, adam pompayı kaldırıyor.
Evet.
Adam pompayı kaldırıyor, sen oynama.
Evet, ayakları açtık arkadaşlar. Terazisine alındı. Şimdi diyetme işlemini yapıyoruz. Evet, Mustafa abim buradan kullanıyor. Mustafa abi, ayakları teraziye aldık. Diyetmeye başladık. Şu an bir sıkıntı var mı? Tehlike var mı?
Dökeceğimiz mesafe göre çok iyi.
Dökeceğimiz mesafeye göre.
Uzak mesafeye göre olsaydı bundan daha iyi vurmamız lazımdı.
Evet. Doğru.
Yakın mesafe olduğu için problem yok.
Evet. Yaklaşık kaç metreye basacağız abi?
Yok, şu an yakın.
Yakın.
yirmi beş otuz yok.
Kaç metre açılıyor pompamız?
otuz sekizlik pompa zaten.
Ee, otuz sekiz metreye kadar beton basabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlara Karadeniz'imizin mis gibi havasını da göstertelim. Her zaman sisi, dumanı dağların tepesinde eksik olmayan. Evet. Kolay gelsin İsmet Usta. İsmet Usta hiç boş durmaz. Beton dökeceği zaman da böyle etre çeker.
İş adam.
Aynı zamanda etre çekmesini de göstertelim. Ölçülü çivilerine demiri tutuyor. Her seferinde bir çiviye yaslayarak büküyor. Evet arkadaşlar, bir sekizlik demirden etriye bükümü.